Başladı. Tamam, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine Roblox oynayacağız. Dediğim gibi şey yapacaktık. Dediğim gibi ben size söz vermiştim. Evet, söz verdim. Saklambaç oynayacağız diye söz verdim ama bir tanecik sorunumuz var. Şu an ev oluyor. Şu an ben oynayamıyorum. Evet, oynayamıyorum. Çıkıp tekrar gireyim. Belki başka bir yere denk geliriz. Tabii olmazsa. Bakmayın. Neyse. Girelim şu şeye yani arkadaşlar. Şimdi like atıp abone olmayı unutmayın. Ve zil işaretini tıklamayı unutmayın. Bugün sizlerle dediğim gibi hep tekrarlıyorum ama dediğim gibi saklambaç oynayacağız. Evet, saklambaç oynayacağız. Saklambaçımızı oynayalım. En iyisi arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Bitene kadar siz bekleyin hadi. Ben de bekleyeceğim. Ama olsun, benim için sorun değil. En azından video çekmek için önemli. Ana oyunda bir kişi, lan bir kişi kalmış lan bu adam, neyse. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Ebenin işi bitti. Şimdi yeni oyunumuza başlayalım. Oha, bu arada bu adam ne kadar da iyi oynuyormuş lan, bir kişi kalmış. Şunu neyse boş verin arkadaşlar. Biz işimize bakalım. Oo, bu harita çıktı ya. Benim çok iyi olduğum başka bir harita var da çıkınca belki söylerim. Evet, belki ne? Söylerim tabii ki de ya. Niye söylemeyeyim canım? Neyse. Hadi ben çıkmayayım. Hadi ben çıkmayayım. Oh tamam. Sonra o ben daha ikinci hanım var. Bak benim elimden tanıdım. Benim karakterimden anladım. Ne oluyor? Neyse arkadaşlar, biz devam edelim. Hemen iyi saklanma yeri bulmamız lazım. Şu gazoz içecek yani dur bayılayım. Şu gazoz yerlerine girmek bilmiyorum ya bulursa diye. İçimde garip bir his var diyeceğim, en azından bitti. Oyuncu çıkmış anlaşılan. Evet, çıkmış oyundan. Çıkarsa iyi olmuş yani. Çıkmış en azından iyi olmuş. Hadi. Ya geçti benim güzel olduğum harita. Geçme. Geçme. Ya yine mi aynı harita? Yok artık arkadaşlar. Hadi ben çıkmayayım. Hadi ben çıkmayayım. Hadi ben çıkmayayım. Hadi ben çıkmayayım. Ben ebelikte kötüyüm. Saklambaçta iyiyim. Hadi arkadaşlar. Hadi. Hadi lütfen. Lütfen ben çıkmayayım. Ah tamam. Aa, ben geçmiş hatta. Tamam. Hadi bak sen de çıkma. Doğru düzgün bir oyun oynamak istiyorum. Hadi. İzleyicilerim için. İzleyicilerim için. Oo, bu haritada şu gazoz yerine saklanmayacağım. Evet. Saklanmayacağım. Üşeniyorum. Şuradaki paraları alayım. Robux. Lan yanlışlıkla ışınlandım. Neyse. Bunlar para kazandırıyor. Şunları alayım arkadaşlar. Oh oh oh. Bir sürü para.
Arkada biri var mı? Biri varmış. Arkada da paralar varmış da. Şimdi çok uzak bir ebenin çok uzak yerine. Dün hatta köşeye gidelim. Dur. Şurada para var. Şunları hemen alayım arkadaşlar. Bu oyun, ben de bu oyunu şimdiden söyleyeyim. Bu oyunun amacı saklanacaksınız. Ebe olursunuz da oyuncuları bulacaksınız. Her yeri aramanız lazım. Şimdi arkadaşlar öyle oyunun amacı. Mesela ben ebe değilim. Ben ebe değilim. Oo. Ben ebe değilim arkadaşlar. Onun için öyle. Dur ben bir yere şuraya saklanayım. Dur. Adam APK oldu. Adam APK. Baylamayın baylamayın, yerimi belli ediyorsunuz. Neyse bu hareket etmiyorken arkadaşlar şu gazozların arasına girmeyi istiyorum. Evet, girmek istiyorum. Bot vallahi oldu. Resmen bot oldu. Brawl Stars gibi. Ha, biri var. Altta biri var. Okey okey. Lan ben biraz yaklaşık bir yere. Dur şurada durayım. Heh, tamam. Şimdi izleyelim bakalım ne yapıyor bizimki. Ebemiz. Ebeye bakalım. Ebe durmuş. Ebe durmuş. Ebe sayıyor herhalde. Ebe sayıyor. Lan ebe şuradan çıkacağını anlamıyor musun evladım? Oradan çıkacaksın. Bak iki tane yer var oğlum. İki tane yer var. İki tane. Hadi iki tane yer var. Evet. Aferin. Oyuna başlayabiliriz. Şimdi. Benim oraya doğru gelme be lütfen. Üste çık üste. Bak üstte çok güzel taze var. Bana yaklaştı he aslında. Lan. Bizim oraya doğru gidiyor. Bizim oraya doğru gidiyor. Nereye gideceğimi şaşırdım. Ne var? Ne yapıyor? Çok yaklaştı. Çok yaklaştı. Ben hemen şurada alttan gidelim arkadaşlar. Hemen ben alttan gideyim. Beni görme be. Görme beni. Beyliyorlar zaten. Yani bayılıyorlar. Şuraların arasına gireceğim. Hadi çık. Evet. Ebe görme. Ebe görme beni. İyi ki gitmişim arkadaşlar. Ama bu ebe benim kokumu alıyor lan. Hemen şuraya biraz daha uzaklaşayım. Ve tamam. Tamam. Küçücük aralıkta mahsur kaldı Serkan. Lan. Çok yaklaşmış. Çok yaklaşmış. Ebe ama bunu. Ebe ama şu kutunun önündeyim. Görme beni, görme. <gasps> Gördü mü? Görme, görme. Ebe gördü beni. Lan.
Evet, görme beni. Görme beni ebe. Görme. Kaç tane oğlum. Oh, gitti. Oh, oh, rahatlayabilirim canım. Ama her an bir yerden çıkabilir, evet. Yola bak lan, ben burayı, bu kapı tarafını bilmiyordum. Oh be, rahatladım. Ben şimdi şuradan uzaklaşayım yavaş yavaş. Ebe şu an kapının orada, evet, kapının orada. Ben yavaş yavaş uzaklaşayım. Oh, hadi hadi koş Seko, koş Seko, koş Seko. Sonic kadar koş Seko, Sonic, Sonic, Sonic. Ama düşünüyorsan benim karakter Sonic X'e Sonic X hile açmış. Evet, başlıyoruz, başlıyoruz. Lan ne oluyor? Ya çok garip bildirimler geliyor lan. Benim virüs yok canım, virüs yok bende. Bende virüs yok. Ya gelirsen gel ya. Lan bu görmeyin, benim peşim bırakmıyor lan, benim kredi kartım yok. Neyse. Hadi çok az kaldı. Çok az. Tamam, boş ver. Bu ne yapıyor? Ne yapıyor? Tamam tamam, okey. Okey, benden uzak. Şurada bak, şurada bir oyuncu var. Neyse. Çok az saniye kalınca, 3 saniye falan filan kalınca çıkacağım, baylayacağım böyle. Ay, ses çıkartma. Sessiz ol. Sessiz ol. Bayladı. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, evet. Dur, olmadı daha, evet. Şimdi oldu. Kazanan Seko. Dur. Şuradan ben bir şunu almak istiyorum. Pet'e gideyim. Ben bu köpeği çok seviyorum. Dur, şu köpeğin eski haline bakayım. 90. Alıyorum. Köpeğim oldu. Tamam. Köpeğimi seçtim değil mi lan? Ben bunu nasıl gideceğim? Başka. Tamam. Köpeğimi seçmişim. 3 CRM kaldı. <laughs> Neyse arkadaşlar, boş verin, üzülmeye gerek yok. Biz süperiz. Yaparız bu işi. <gasps> Ben çıktım. Lanet olsun. Dur. Burası lan. Lan burası benim en iyi olduğum harita. Benim en iyi olduğum harita. Hayır. Benim için oynamayın. Köpeğim zaten yüzü yapışmış o. Hadi oynama oynama. Sen bot ol, bot ol öyle, bot ol, kal öyle. Hadi hadi. Köpeğimin yüzü yapışmış buzla. Yazık. Yazık, lanet olsun size.
Zıplayamıyorum değil, bir şey yapamıyorum. Hadi hadi hadi, tık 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 diye bitsin. Tabii ben de yavaş gider. Arkamda bir şey varmış gibi de neyse. Köpeğim lan bu. Ben bunu hep adam sanıyorum. Tip zaten köpeğe benziyor. Aman adama benziyor. Hadi hadi. Adam oynamasın. Adam oynamasın. Aşırı az kaldı. Aşırı. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hadi hadi. Tamam. Adam oynamadı. Oo. Oha, hareket etmiyorum. Oo. Ne oluyor lan? He, tamam doğru. Gel buraya, seni yiyeceğim. <laughs> Ben senden daha hızlıyım. Hiç hareket etmeden geliyorum. Gel buraya. Yedim seni. Seni de yedim. Of, bayağı da iyi oldu he. Dur şuraya geleyim. Gelemedim. Dur biraz uzaklaştırayım. Lan ben niye hareket etmiyorum? Dur. Aa, orada biri var. Biri var. Ben hiç niye hareket etmiyorum? Başka oyuncular da öyleyse vallahi çok komik. Ne yapıyorsun lan? Bakıyor bir de lan. Şuranın üzerinde biri vardı sanki. Aa, orada bir şey gördüm. Oha, orada bir şey var. Selamünaleyküm. Aleyküm selam dersen seni rahatsız etmeyeceğim. Yani yakalamayacağım. Selamünaleyküm. Aleyküm selam der misin? Köpeğim nerede? Tamam, geliyorsun. Bak, aleyküm selam de. Selam aleyküm. Aleyküm selam de. Aleyküm selam de. Bumba gimbo. Üf, buradan da çıkmam çok uzun sürecek. Neyse şuradaki parayı alayım gelmişken. Birileri var. Evet, birileri var. Dur lan, benim bildiğim bir yer var. Dur dur. Şurada bir gizli bir yer var. Oyuncu yok, tamam. Gelelim, gidelim köpek, gidelim. Köpek köpek köpek. Öf ya, bu köpek. Benim de saç rengim daha aynısın köpek. Bunu sen de başarabiliriz. Evet. Başarırız. Kutunun içine bakacağız. Ve pes etmeyeceğiz. Oo, ben burayı bilmiyordum ha. Oo, çok eğlenceliymiş. Neyse. Oraya çıkarım ben. Oo, para. Neyse boş ver. Amacımız eğlenmek. Amacımız oyuncuları bulmak arkadaşlar. Evet, bulmamız lazım arkadaşlar. Neredesiniz? Hide and seek. Hide and seek. Green Hill, Green Hill. Sonraki ikisinin bir levelinde Hide and Seek isimli bir level vardı. Saklambaç he. Lan oraya birileri çıkmış. Beni de bekleyeceksiniz. Sekosuz olmaz. Koş koş koş. Hiç zaten hareket etmiyor bacaklarım. Ben buktayım ha. Şimdi onu alacağım. Evet. Şu ben burayı boş ver. Ben o adamı yakalayacağım, alacağım.
Çıkayım şuraya. Neredesin? Oraya nasıl çıktı lan bu? Bu. Oh neyse, şu paraları alayım gelmişken. Oh oh oh, önemli olan para. Oh oh oh. Hem para diyorum hem oyuncu diyorum ya. Benim beynim gitmiş. Para. Of ya neyse. Ben niye para alıyorum evladım? Neyse ya, kaybettim. Kaç oyuncu kaldıysa artık. Tamam neyse, ben arayayım şimdi onları. Oyuncular beni görüyor. Ama ben onları göremiyorum arkadaş. Beni bir tuş bey görmüş de kapının arkasında bir yer vardı ya. Bu harita mıydı? Dur, bu haritada mıydı bakayım. Yo değil. Tamam kafamı çevireyim bakayım etrafa. Oyunculuk bulamıyorum. Oyuncuları bulamıyorum. <laughs> Evet sen oradasın demek. Buldum seni. Fonzio. Fonzio. Son kesin sözü. Fonzio. Gel buraya. İ i i i i i a a a i a mu a a a. Neyse boş ver. Kötü gülmeye gerek yok. Kötü gülmeye gerek yok. Öf ya, siz kazandınız. Siz kazandınız hadi. Hadi siz kazandınız. Hadi şu anlık siz kazandınız ama ömür boyu kazanacağım. Kazanacağım. Hayır. <laughs> Kaybettim. Oo, bayağı az kişi kalmış. Neyse. 37 tane puan kazandım haberiye beliye. Şimdi sıradaki ne yer çıkıyor? Tamam. Nereye çıkıyor? 3, 2, 1, 0. 3, 2, 1, 0. 3, 2, 2, 1. 1. Ah. Ya tam da benim en iyi olduğum harita çıkacaktı. Ya ben çıkmayayım bak. Yine ben çıkmayayım. Vallahi çıkarsam çıkarım direkt. Sonra başka yine girerim. Aa doğru, yine girince. Aslında bir şey olmaz lan. Oh bir şey koktandı. Oh tamam. O iyi. O iyi. Yeah. Yeah. Tamam. Kıt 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 kıt. İşte ne diyorum ben, heyecanladım. Koş köpek. Baylı merkeze. Evet paralar benim. Hey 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 hey. Ben paralı alıyorum. Ben alıyorum. Şimdi de, önceki ebe olmadığım gibi ve ebeden uzak bir yer bulacağım. Evet. Ebeden uzak. Köşeye doğru gideceğim. Dur, burada bir kapı var. Bu kapı içinden geçebiliyor muyduk? Bir harita, bazı haritalarda kapının içinden geçebiliyoruz. Git git. Hadi karakter. Biraz daha hızlı gidebilirsin. Ebe gibi hızlı ol. Ebe gibi hızlı ol. Gölgemde kuş gibi uçuyorum maşallah. Yok değilmiş bu. Allah Allah, hangi harita oğlum?
Neyse boş ver. Dur ben ebeye yaklaşıyorum lan. Selam selam. Bağlıyorum. Hop hop hop. Bu dolabın üzerine çıkabilir miyim? Çok az kaldı. Hadi hadi çok boş beleş yere geliyorum. Ebeden en azından en uzak yer buldum. Ya, sığabilir miyim şuraya? Hayır. Hadi bulamazsın değil mi? Buradan beni bulamazsın değil mi? Oo, bazı kişiler kazındı. Çok üzüldüm. Vah vah. Çok üzüldüm. İyi ki ben buraya gitmemişim. Aa, suyun altı da varmış. Oh, nasıl nefes alıyorum? Oo. Işınlanma yeri he? Seni giydi seni. Köpeğimin peti senden daha iyi. Adam da robot peti almış. Aa, yanlışlıkla. Tamam, izlemeye devam edelim. Bir baylayayım. Tamam. Bana yaklaşık değilsin değil mi? Aga bana yaklaşık değilsin değil mi? Değilsin değil mi? Değilsin değil mi? Tam değilmiş. Daha ben diğer haritadayım da harekete geçmem lazım. Oo, para varmış. Görme beni, görme, görme. Köpeğim gel. Ve tamam. İzleyelim şunu ne yapıyor. Oo, benim olduğum yere birazcık yaklaş. Aman neyse. Hi hi gelme gelme. Benim olduğum yere gelme. Şu an dedi ki adam hayır. Serkan niye bulamıyorum ama beni bulacaksın, üzülme. Beni bulacaksın, aldı, beni üzütüyorsun böyle. Bulacaksın, bulacaksın beni. Şu an çok stresliyim. Koş adam koş. Viva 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 bla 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 bla. Aa, diyor ki şu an adam. Nerede lan bu diyor. Oo, tamam. Atladı adam. Anladım bak kaçıyor adam orada. Ben de şuradaki dolaptayım. Evet. Adam beni göremiyor. Köpeğin biraz daha gel. Tamam. Gel küçük küçük. Dur lan benim olduğum. What? Benim yanımda. He tamam, benim olduğum yerde bir an hareket ediyor sanıyorum da. Zıplasın sen. Tamam zıplasın aga. Zıpla sen. Ben buradayım hala. Tamam köpeğim sen de buradasın. Tamam tamam adam suratlı. Lan dur bir yerimi belli edeceksin. Sakin ol köpeğim. Sakin ol küçük küçük. Küçük küçük küçük. Küçük küçük. Tamam benden beni hala bulamadı. Bulamadın değil mi? Üzüldüm sana ya. Bulamadın değil mi beni? Beni bulamadın değil mi? Bulamadın değil mi? Bulamadın tamam. Bu videoda köpeği aldık arkadaşlar. Şimdi bu maç bitsin. Maalesef yine yayını kapatıyorum çünkü hemen zaman nasıl su gibi geçiyor ya.
Geçmeseydi daha fazla çekerdim. Şu anda zaman çok yavaş geçseydi şu an bir dakika bile oldu lan. Üf ya. Yani bu maç bittiğinde yayını kapatacağım arkadaşlar. Bak hemen 18 dakika oldu. Uf ya, uf ya. Hadi sen de bit bari. Arkadaşlar yine video. Bir dahaki video arkadaşlar çok eğlenceli bir video yapacağım. Roblox videosu daha yapacağım. Ama bu seferlikte tabii bu seferlikte çok farklı bir şey yapacağız. Bu seferlikte çok farklı bir şey yapacağız he. Evet arkadaşlar, anladığınız gibi çok farklı bir şey yapacağım ama şu anlık sürpriz. Tabii ki de yarın 15 Temmuz. Dün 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 15 Temmuz çok güzel bir challenge yapacağız. Roblox challenge'ı. Tipime bak. Roblox challenge yapacağız ve bu da şimdilik sürpriz olsun. Yarın 15 Temmuz'a özel bir video olacak. O da çok güzel bir video olacak. R ile başlıyor. H ile de başlıyor ikinci kelime. Sizce ne? Düşünün arkadaşlar. Bak tekrar söylüyorum. R ile başlıyor. İkinci hece de var. H ile başlıyor. Tamam arkadaşlar, siz düşünün. Evet, R H. R H. Roblox'un R'hi. Tabii ki de mantının D'si. Dur, yanlış yaptım. Evet arkadaşlar, videomuzun bir sonuna doğru geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın ve zil işaretini tıklamayı unutmayın. Yoksa bu Elias Anor ebe olduğunda kazanacak. Hepinizi öpüyorum. Bay bay. Neyse. Şimdi hangi harita çıkacak diye merak ediyoruz. Bakalım ne çıkmış. Of ya, ben bunun gibi haritanıza başlayayım. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bak benim EBR karakterim. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye.